Korsan Poco. Arkadaşlar şimdi tekrardan merhaba. Yani merhaba. <laughs> Ben az önce, neyse siz onu boş verin, zaten görürsünüz ne olduğunu. Korsan Colt'ta Korsan Colt'ı Colt Colt'u alacağız. Colt'u. Ee, ikisi de taşla gelmiş. Ee, benim Colt'ta çok güzel kostümlerim yoktu. O yüzden iyi oldu. Carl'la kostümüm var mıydı onu bilmiyorum. Bunu alınca kötü taraf Carl'la açılıyormuş ama şey olarak yani alma ihtimali alabiliyorsunuz. Bunu da ben böyle diyelim. Bunlara mor yine emojisi, oyuncu simgesi falan yok. Şimdi kötü tarafı da alacağız. Çünkü neden olmasın da ulan benim üç yüz elmasım vardı. üç yüz elmasım vardı, elmasım kalmadı. Bakın bu da otuz dokuz taşa ya da bin beş yüz mücevhere. Ee, gördüğünüz gibi yüz yirmi altı taşım kaldı. Böyle alalım daha iyi. dokuz taştan bari kurtulmuş oluruz. Ve karanlık taraf kay. Bunları şimdi bir hemen bakayım hangisini kullanırım. Ee, karanlık taraf. Arkadaşlar şimdi ben bunları iki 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 ya ne ya. Bugün konuşamayacağız sanırım. İki tane mega kutu var. Açmayı unutmuşum ben bunları videolarda. dört. O ne? Oy ne? Yazlıkçı Jesse. J, J, ya bak ben Jesse'yi söyleyemem bir şey der dedikten sonra. Yazlıkçı Jesse çıktı. on üç on üç yine bunlar hep aynı yerlere on üç, otuz bir, otuz altı hep öyle şeyler çıkıyor. Şimdi son mega kutumuzu açalım. Bu ara yeni hesap. Tabi gelirse birazcık geç geliyor. altı altmış yedi mücevher falan. Bir şey geliyor. Aa, Retro Dynamike. Yani Retro Dynamike derken anladınız. Bir de onun rozeti. Arkadaşlar O B S tam ekranda, yani şu an sizin gördüğünüz gibi böyle çerçevede olduğu için çekmemiş. O yüzden tüm hepsini size tekrardan tanıtacağım ama ilk defa görmüşüm gibi. Yani doğru söylemek istedim. Ee, ilk Poco'dan başlıyoruz. Ben bunu çubuk adam demiştim ama hiç öyle benzemiyormuş. Colt hariç hepsini deneme alanında deneyeceğiz çünkü size çok zaman kaybettirmek istemiyorum. Ee, bakın çubuk adam derken ben bunu küçük zannediyorum. Daha küçük zannediyordum. Yani şu alt tarafı yok gibi küçük zannediyordum. Ee, hemen bunu bakın böyle alalım. Ultiyi göstermeyi unuttum nasıl olduğunu. Bakın böyle kuru kafalar atıyor. Aksesuarda bir değişiklik yok. Şunu öldürelim. Bu arada Poco'nun hiper şarjı gelseydi onunla da denerdim. Ama şu an gelmediği için yapamıyorum. Ee, bakın böyle çiçekli mi çiçekli ama bu sefer kuru kafalı. Böyle bir skin bu. Size buradan gö-, görünüşünü göstereyim. Baksana şu boyuna ya. Poco'nun boynu böyle mi? Böyleymiş. Lego adamlara <laughs> benziyormuş Poco. Bu ara bak kırk T L değer. Geçen videoda paranız varsa alın demiştim. kırk T L değer. Ve Poco skinler arasında bence Desperado Poco ile beraber yarışır.
Ee, şimdi ikinci kostümümüz olan koltuğu boş veriyoruz. İlk onu yapan olur. Carl, ha, Carl da burada. Ee, Carl'la yapıyoruz. Kaptan Carl ve ka kap, ka, ka, karanlık taraf Carl. Bunları alıyoruz. Ee, ilk ka karanlık taraf deniyoruz. Bakın konuşamaya konuşamaya gıcık oldum. Ee, abone olun da ben bir T D K kursuna gideyim. Sizin için. <laughs> Ee, normalde böyle hey, hamsiler, sardalyalar, istavritler neyse artık onlar oynuyor. Av yasağına deliyor. Ee, bakın gördüğünüz gibi böyle torun çekici gibi atıyor. Bakın bu daha yeni geldi aklıma. Bakın bu var mı bilmiyorum ama iki animasyon birden oluyor ve alev mavi ama şey sarı yakıyor, onu bilmiyorum. Bu da aynı şekilde dönüyor. Hamsiler falan düşüyor. Sular falan düşüyor. Bakın dediğim bu. Bakın yanınca bu hale dönüyor. Bu normal miydi biliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi birazcık hayal kırıklığına uğra uğra uğrayacaksınız Kaptan Carl'da. Niye? Az önce zaten ben kendim uğradım. Ama değer. Yani otuz dokuz, otuz dokuz, yetmiş sekiz taş vermiş olabilirim. Aynı kostümün farklı rengine ama. Bakın bu, bu da aynı. Çupra atıyor. Bu sefer balık çupraya geçti. Buna daha çok ama su partikülü falan gördüm. Bu da aynı şekilde. Bakın iki animasyonu bir anlatıyor. Bu yine aynı şekilde. Burada hiç farklılık yok. Emojiler de yok. Bu ara aa, ne kadar güzel gözüküyormuş ya buradan bilet. Aynı, aa bakın bunu demeyi unutmuşum. Altından böyle gittikçe su çıkıyor. Bence en güzel detayı o. Ama böyle uçuyor uçuyor ya, o da güzel. Bunun bir görünüşüne bakalım. Gördüğünüz gibi. Böyle. Korsan bayraklı falan. Ee, bu da sakallı. Clash Royale şeylerine benziyor, krallarına. Bu da böyle. Bir dakika bir şey bakmak istiyorum. Bayrakları farklı ama bakın fark ederseniz. Ona, ona uğraşmışlar. Bu kostüm daha güzel. Niye? Daha uğraşılmış gibi gözüküyor bana göre. Ve sanırım ikisinin elinde de aynı şey var. Evet, aynı şeyler var. Ee, ondan sonra ee, geçen videoda göstermiş olmama rağmen Cin'i göstereceğim. Çünkü o videoyu izlemeyip bu videoda merak edenler olabilir. İçlerinde kalmasın. Hem göstermediğim şeyler olursa yani vardı. Onları yapmıştım. Kayıt almamasına rağmen bir daha yapacağım sizin için. Bakın e, böyle vuruyor. Yani vurması böyle. Giderken geçen videoda dediğim gibi kanca olsaymış çok daha güzel olurmuş. Çünkü bakın bu arada hiper şarjda da böyle. Çekince de hiper şarjda hiçbir animasyon farkı olmuyor. Bunu geçen videoda göstermemiştim. Ben bunu niye her gördüğümde şaşırıyorum. iki bin beş yüz vuruyor cin hiper şarjıyla. Bakın kan, kancası diyorum. Eli kanca şeklinde gelirken de size doğru dönüyor. Şaşırmamanız lazım zaten. Bir de bunun hiper şarjını doldurmak var. Eziyet olacak o.
Şöyle hemen hiper şarjımızı dolduralım. Bu arada az önce siz görmediniz dediğim, ben az önce koltuğu oynarken sekizinci oldum botlara karşı. Çok güzel yani. Çok kendime dalga geçmek <laughs> niye bu kadar güzel geliyor yani niyeyse. Ee, şöyle bir tane daha vuralım. Bu arada kendime dalga geçmek aslında o kadar güzel değil. Ee, hiper şarjı aynı. Böyle. Aa, ikisini birden aldım. Sigma edit istiyorum. Bu da böyle bir kostümümüz. Bu baya zevkli bir kostüm yani izlemesi. Zıplamalı falan, hoplatmalı. Sanki halk oyunu anlatıyorum. Bakın bunu söyleyeyim. Bu mermi doldurmada bir şey yok. Bunda da farklı bir şey yok. Bunları ilk söyleyeyim, sonradan denemek zorunda kalmayayım. Çünkü bu sefer büyük ihtimalle botlar gelmeyecek ve içinden öyle güzel geçecekler ki ben koltuğu üç aydır oynamadığım için ve beş ay boyunca da kupa düştüğüm için. Bakın az önce oynarken ilk defa kupa kazandım sanırım. Yani yedi yüz yirmi beş kupadan sonra ilk defa bot geldi. Evet. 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 Öldük. Bakın bu, bakın böyle. Bunlar böyle küçük top mermileri bunlar. Topi top. Yapmadığım reklamı kalmadı. Shadow Fight üçün reklamını yaptım. Aa, onu da görmediniz. Shadow Fight üç diye bir adam vardı. Topi top reklamı yaptım. Brawl Stars reklamı yapıyoruz. Şaka. Ultim de oldu, ne güzel. Ee, bakın. Ulti de böyle. Atsaydım. Bakın var silah bu. Aa. Silah barutlu olduğu için daha fazla şey çıkıyor. Şu an kendim güvence altına alayım. Normalde bakın savunmam takım olmayı. Hem size karşı takımın şeyini de göstermiş olurum ya. Allah belasını versin. Biliyorum ben böyle olacağını. Şunu bulun. Bakın bulun. Tüm adresleri elimde. Şaka. Bakın çok güzel ya. Kaybetken. Animasyon için bile kaybedilir ya. Ve bakın böyle tekrar bir görevimiz var. Bunu göstermiş olayım. Az önce gösterdim ama görülmedi. Baya güzel bir kostüm ya burada. Bakın böyle. Jolt. Bu arada korsan Shelly de çok güzel olurmuş şimdi düşününce. Ha bakın bakarsanız yani bir taraftan bakarsanız da birazcık korsana benziyor ama bu daha çok korsan düşmanına benziyor. En büyük korsan düşmanına benziyor ya.
Bu ara diyecektim ama o adam geldi. Silahlar barutlu olduğu için attığınız zaman burada alev çıkıyor. Fark etmediyseniz size burada hemen göstereyim. Yani yanlış oldu. Burada hemen göstereyim eğitim alanında. Bu ara koltuğun paralı gelmemesi beni çok şaşırttı. Yani siz de kostümler arasında en beğendiğinizi ve şöyle olsaydı daha iyi olur dediğinizi yazarsanız çok sevinirim. O sırada abone olup like atarsanız daha da sevinirim. Ee, hiper şarjımıza basıyoruz. Ultide fark yok. Ve ultiyle yani hiper şarj atması normal çıkıyor. Hemen şuradan bir doldurayım. Şuna, şuna gıcık kaptım çünkü. Bakın tekrar göstereyim. Hiçbir fark yok. Sarı zaten normalde diye hatırlıyorum. Bunları böyle vuralım. Vuruyor. Bunu da vurduk. Ha, vurduk. Ultisi tekrar böyle. Bakın bu silah sıktığı zaman da barut çıkıyor değil mi? Oldu. Gördünüz. Bu kadar. Yani çok da bir kostümün öyle şeyi yok. Ama çok güzel. Neden? Emojisi ve oyun simgesi olmamasına rağmen nostalji yani. Bakın dün ben öylesine cin yapmıştım. Bugün bunu tekrardan tik olarak değiştireyim. Ama korsan kostümlerim tik mi derseniz tik derim. Bu arada oyun simgelerinin olmadığını hemen şöyle göstereyim. Oyun simgeleri burada gözüküyor. Alt tarafta yok bakın. Korsanlarla alakalı hiçbir şey göremezsiniz. Uyuyan muz hariç. Yani gördüm. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim bu ara. Ee, az önceki kısım için diyorum videonun. Ben bunları kısım kısım olarak ayırıyorum. Ben de durdurma tuşu çalışmadığı için. Başında siyah ekran görmüş olabilirsiniz. Ondan çok yani o çok önemli bir kısım değildi oradaki kısım. iki saniyelik zaten bir kısım olduğu için ve geçen videodaki rengi değiştirdim. Artık daha güzel gözüküyor. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler.